Merhaba arkadaşlar, şu anki sesimle oynayacağız, çok güzel olacak. Bunu nasıl yaptığımı bilmek istiyorsanız yorumlara yazın, ben yardımcı olurum, video atarım. Tabii siz izlerseniz bu videoya. Kaç beğeni gelsin? 100 beğeni gelsin. Göstereceğim çünkü. Sadece shortslarımı atıyorsunuz, kere de şunu atın. Bugün sizlerle ne oynayalım? Ne oynayalım bilmiyorum. Ne oynayalım, çok güzel oyun. Önümüz açılıyor. 10 kasmaz, grafikler otomatik de diyebiliyorum. Evet, grafikler otomatikte kalsın. Aman kaydedicim gitmesin, gitti mi yok. Gitti dedim işte de. Bak şimdi kolay, orta var, zor var. Ortaya yapamam ben buraları. İyi, bu videoyu durdurayım çünkü çok uzun sürebilir. Hatta sizlerle. Bunlar daha neredeymiş? Ben arkadaş haber videoyu durduracağım. Çünkü sizi üzülmek istemiyorum. Bekliyorsunuz, ben durduruyorum videoyu. Evet arkadaşlar, oyun bitti. Şimdi geçiyorum. Lütfen bekleyin diyor. Eyvah, şarjım bitiyor. Adam ölecek, oyun bitti arkadaşlar, oyunumuz başlayacak. Ama ben şuradan şeylerimi almayı unuttum. Aldım. Buradan alabiliyorsunuz. Parlıyor hatta. Aha. Evet arkadaşlar, oyun başladı, basın şuna, ben basacağım. Allah. Ana ölüyorum şunun yüzünden şunlar. Allah. O oyunu bitirdik. İkinci turu, ikinci tur bu. Şuna basın. Ben oyunu unutmuşum, nereden tamam.
Şuradan. Kazanıyoruz ve kazandım. He. Üçüncü, bu da son tur. Kesin son tur bu. Ama oraya attırmamamız gerek. Herkes oraya atlıyor ama oraya atlamamamız gerek. Allah Allah. Öldük sanırım. Öldük arkadaşlar. Neyse, abone olup ve atmayı unutmayın, görüşürüz. Benim şarjım bozuk bu arada, görüşürüz.